Milattan önce bin iki yüzlerde Anadolu ve Doğu Akdeniz havzasına istilacı halk topluluklarının, kabilelerin göçleri ve bu göçlerin hareketiyle dönemin merkezi krallıklarının ortadan kalktığı kabul edilir. Mısır bu kavimleri geri püskürtmüştür. Ancak Anadolu'nun ilk merkezi devleti Hititler yıkılmıştır. Yine Levant bölgesinden yeni gelen halklar yeni siyasi oluşumlara gitmişlerdir. Mezopotamya'da da yeni gelen halk grupları demografik yapıyı değiştirmiştir. Söz konusu göçün yazılı kayıtları Mısır'dan iki kaynaktan gelir. Mısır Firavunu Merneptah'ın hakimiyetinin beşinci yılında Delta bölgesine girmeye çalışan Libyalılara karşı vermiş olduğu mücadelenin anlatımıdır. Libyalılar arasında dört bir yandan gelen Kuzeyliler ve deniz ülkelerinden gelenler olarak tanımlanan toplulukların bulunduğu ifade edilmiştir. Aynı kayıtlar deniz kavimlerinin sadece erkeklerden oluştuğunu, Libyalılarınsa aileleriyle birlikte hareket ettiklerini belirtmektedir. Deniz kavimlerine dair ikinci kaynak yine Mısır'dan gelir. üçüncü Ramses'in Medinet Habu'daki görkemli gömülme tapınağının cephesinde bu olaylar resimler ve hieroglif yazıtlarla dile getirilmiştir. Yazıtlarda olayın çok farklı anlatıldığı bilim adamları tarafından incelenip eleştirilmiştir. Buna karşın bugün birçok bilim adamı bu abartılı anlatıma şüpheyle bakmaktadır. Zira söz konusu göç hareketinin oldukça şiddetli biçimde kitlesel olarak ve sanki kısa bir süre zarfında gerçekleştiği anlamı çıkmaktadır ki, bugün arkeolojik veriler aynı yönde bilgiler sunmamaktadır bize. Bu yazıtlardan çıkarılabilecek basit sonuç, Mısır'ın muhtemelen Delta bölgesinde bir deniz savaşı, Libya kıyıları dolayındaysa bir kara savaşının yapılmış olduğudur. Kara Savaşı'nın anlatıldığı panoda betimlenen öküz arabaları çarpıcı yorumlara açıktır. Zira aynı türden sahneler özellikle Asur tarafından göçe zorlanan toplulukların betimlendiği kabartmalarda da dikkati çeker. Burada öküzlerin çektiği iki tekerlekli kağnı türünden arabalar da kadınlar ve çocuklar da bulunur. Bu savaş arabalarına benzemeyen araçlar içindeki kadınlı çocuklu grupların Mısır'dan göçe zorlanan topluluklar olması muhtemel görünmektedir.
Bu noktada yorumlar bizi oldukça değişik noktalara götürebilir. Gerek üçüncü Ramses'in deniz kavimleri olarak tanımladığı toplulukların giyim kuşamı, gerekse yazıtlarda geçen topluluk isimleri istilacı olarak gösterilen bu toplulukların aslında Mısır dünyasına çok uzak olmadıkları, hatta bazen onlar için paralı askerlik yaptıklarına dair düşünceler bugün daha çok kabul görmektedir. Bu aşamada kısa bir sürede bir noktadan Mısır'a düzenlenen saldırılardan çok, Doğu Akdeniz dünyasında belli zaman dilimlerinde kara ve deniz yoluyla ulaşan ve bu alanları kısmen yurt edinen, bazen bölgedeki egemen güçler için paralı askerler olarak görev üstlenen kabileler söz konusudur. Yine söz konusu yazıtlardaki bazı yorumlardan zaten bu toplulukların bir bölümünün Mısır'da veya yakın çevresinde ikamet ettiği ve olasılıkla bir huzursuzluk ve kargaşa veya isyana neden olduklarından Mısır'dan uzaklaştırıldıkları anlaşılmaktadır. Gerek Yakın Doğu arşivlerinden gerekse kutsal kitaplardan özellikle Mısır havzasında bu türden göç hareketlerinin yaygın olduğu anlaşılmaktadır. Mısır kaynakları göz önüne alındığında dikkat çeken başka bir noktada olasılıkla Anadolu'nun güneyinde yaşayan bazı toplulukların Mısır ve Libya için paralı asker olarak çalıştıkları iddiasıdır. Burada söz konusu dönemde Hitit gibi merkezi güçlerin çökmesinin de sosyoekonomik çöküşe işaret ettiğini belirtmekte yarar var. Devletin yıkılmasına yol açan ekonomik sıkıntının toplum üzerinde daha yıkıcı bir etkisinin olabileceği yadsınamaz. Bu durumda özellikle Anadolu'nun güneyindeki topluluklar gerek karadan hareket ederek gerekse kıyı boyunca hareket ederek küçük gruplar halinde korsanlık faaliyetlerini sürdürmüş olabilirler. Yine bu noktada söz konusu dönemde ekonomik olarak daha güçlü bir profil gösteren Mısır'ın fakirleşmiş ve oldukça agresif olan bu toplulukların kendi ülkesini yurt edinmesine izin vermiş, uygun bulduklarını da paralı asker olarak bünyesinde barındırmıştır. Aslında özellikle eski çağ tarihçileri için son Tunç çağında Yakın Doğu'da gelişen siyasi hareketliliği ve Anadolu'da Hitit Devleti'nin yıkılması, karanlık çağın başlaması ve bu süreçte Demir Çağı'nda yeni merkezi devletlerin ortaya çıkma süreci hep deniz kavimleri olgusuyla tanımlanmaya çalışılmıştır. Bir nevi her şeyin sorumlusu onlardır. Ancak aslında Mısır kaynakları dışında bu durumu kanıt sayabilecek veri neredeyse yok gibidir.
Bu noktada üçüncü Ramses'in Yakın Doğu ve Doğu Akdeniz'de apansız düşmanlarını yok eden, isyancıların nasıl başarılı bir şekilde engellendiği ve Mısır topraklarına sokulmadığını belirten, kendini öven ağdalı dilinin ne kadar objektif olabileceğini sorgulamamız gerekmektedir. üçüncü Ramses'in diğer tüm Mısır firavunlarının da kullandığı kendini öven dili kuşkusuz olayın gerçekliğini bize yansıtamamaktadır. Ancak kuşkusuz içinde bazı tarihsel gerçeklikleri de barındırmaktadır. Özellikle Hititler kapsamında düşünüldüğünde deniz kavimlerinin istilasına yönelik somut kanıtlar yoktur. Buna karşın Hititlerin kuzeyinde kuruluş sürecinden beri Hititlere karşı kışkırtıcı ve saldırgan bir politika güden Kaşkalara dair ortada daha çok somut kanıt vardır. Hititlerin Kaşka saldırıları sonucu ekonomik olarak da güçsüz olduğu bir sırada yıkılış sürecine girdiğine dair daha sağlam kanıtlar olmakla birlikte Mısır kaynaklarındaki birkaç ifadeden deniz kavimlerinin yıkıma neden olduğunu öne sürmek oldukça iddialı bir görüştür. Yine aynı dönemle ilgili Hitit Krallığı'nın büyük bir kıtlık yaşadığı ve hatta Merneptah Saltanatı döneminde Mısır'dan tahıl gittiğine dair bulgular olduğunu da belirtmek gerekmektedir. Bütün bunların yanında deniz kavimleri olgusunu son Tunç çağında oluşan sosyoekonomik düzenin doğal sonucuna bağlayan kimi görüşlerde bugün tartışılmaktadır. Buna göre son Tunç çağında özellikle toplumun üst yapısındaki bazı grupların zaten ekonomik anlamda zayıflamaya başlayan merkezi ekonomiden yeterince gelir elde edememeleri, bu nedenle ekonomik refahı başka alanlarda arama çabası deniz kavimleri olgusunu tanımlamaktadır. Korsanlar, topraksız kalmış çiftçiler, haydutlardan oluşan birbirinden bağımsız gruplar kontrolsüz olarak çeşitli yönlere hareket ettiler. Bu aşamada önlerine gelen bütün üretim kaynaklarını yine şiddet kullanarak ele geçirmeye çalıştılar. Belki de bu noktada bazı merkezi krallıklar ve prensler tarafından kullanıldılar. Bu noktada özellikle Doğu Akdeniz'deki bu siyasal gerilimin odak noktasını Anadolu ve Levant bölgesinde oluşan sosyoekonomik çöküş süreci oluşturmaktadır. Merkezi devlet yapısıyla birlikte daha küçük egemen güçlerin toprak ağlarının yeterli artı ürüne ulaşamamaları toplumun daha aşağı sınıflarını daha fazla etkilemiş görünmektedir. Merkezi sistemlerin çöküşüyle devlete bağımlı olan sistemler de çökmeye başlamış, kırsal nüfusta aslında çıkarlarını korumak veya hayatta kalma içgüdüsüyle belki başka bölgelerden gelen topluluklarla hareket etmek durumunda kalmışlardır.
Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.